Selam, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zamanın ardından bana yine vlog çekme peleri <laughs> geldi ve ben de onlar gitmeden bir an önce bugün çekeyim dedim. Aslında çok bir an önce çekebilmiş gibi olmadım. Akşam oldu. Günün akşam saatlerini zaten çekmek istiyordum. Ve elimde olmayan bazı sebeplerden dolayı da biraz geç vakte kaldı. Bugün bir cumartesi günü, hafta sonu evde tekim. Menümde balık var. <laughs> Çünkü ben balık yemeyi çok seviyorum. Bu şekilde durmak çok <laughs> zor. Neyse, kadrajı anca böyle ayarlayabildim. Mutfaktayız şu an. Bugün izleyeceğiniz şeyleri söylüyorum. Birlikte fırında balık yapacağız ve sonrasında da ders çalışacağız. Böyle. Elektrik yoktu. Daha yeni geliyor. Yani şöyle sürekli gitti geldi gitti geldi. Bu üçüncü gidiş gelişi oldu. Ve umarım tekrar gitmez çünkü fırını yaktım ısınmaya başlasın diye. Fırında sebzeli balık yapacağız. Bu benim üçüncü yapışım olacak. Bir de neden uzun zamandır vlog çekmiyorum? Durun neyse, işleri yaparken bunları konuşacağız. Fırının içinde tepsiyi de unutmuşum. Isınırken tepsi de ısınmış. Harika. Ay dur. Evet. Şimdi oturmak istiyorum bir yandan. Çünkü ayakta onları yapamam. Kadrajda da duramıyordum. Şimdi dostlar, neden bir süredir <laughs> vlog atmadığıma dair. Ben en son Bursa vlogunu atmıştım. O vlogdan önce de en son çektiğim vlog okul günümdü. Biliyorsunuz ben, ya da bilmiyorsunuz. Belki bilmiyorsunuzdur. Bu belki ilk açtığınız videodur. Ben Reyhan Zehra. 22 yaşındayım. Tıp fakültesinde dönem 4 öğrencisiyim. Henüz kendimi tam stajyer doktor gibi de hissedemiyorum ama dönem 4 olunca stajyer güncellemesi gelmiş oldu. Ben en son okulumun ilk gününü çekmiştim. İzleyenleriniz olduysa. İzlediğiniz için de teşekkürler bu arada. <laughs> Ay uzatmamam lazım. Bunları editlerken çok vakit alıyor. Ders çalışmam lazım. Evet, sorun bu. Bence direkt özünü söyleyeyim. Benim ders çalışmam lazım. Sürekli ders çalışmam lazım. Yani başka hiçbir şeyle uğraşmadan ders çalışmam lazım. Çünkü dahiliye öyle bir staj ki her şeyi dahil etmişler <laughs> ve bitmiyor. O kadar çok konu var ki. Yani bence dahiliyenin dönem bir yerine konması daha mantıklı olur. Dönem 1 atsınlar, tamam mı? Mesela tıp etiği. Tıp etiği tamam kalsın. Etik önemli de. Yani tıp tarihini atsınlar mesela. Dönem 1'deki çoğu dersi atsınlar. Biyofiziği, cartı curtu. Bir sene biz dahiliye görsek daha iyi. 10 haftada dahiliyenin bitebileceğine olan inancımı kaybettim Ela. Olmuyor. Yani inşallah olur. <laughs> İnşallah yani umudumu asla kaybetmiyorum. Yani elimden geleni yapacağım ama yani ben en başından beri boş vermiş de değilim. Yani her gün bir şekilde derste çalışıyordum ama çok yoğun arkadaşlar.
Video çekmememin sebebi de size işte staj günlerimi çekemeyişimin daha doğrusu. Sebebi de vlog çekmek değil de editlemek çok vakit alıyor. Bir. İkincisi de okulda çekmek biraz gergin. Çünkü yani tamam yanımda yakın arkadaşlarım oluyor genelde ama başka sınıf arkadaşlarım da bazen kadraja girmiş oluyor. Onlar çıkmak istemiyordur ama yani bir şekilde arkada görünüyor ya da işte ne bileyim tek bir odakta hani böyle çekmiyorum ya. Sürekli kamera hareketli ya. Birileri bir şekilde arkada orada burada çıkıyor ve insanların rahatsız olmasını istemiyorum. Hastanede çekmek zaten zor. Çünkü hani tamam ben size stajda neler yaptığımı göstermek isterim. Nasıl geçtiğini, neler öğrendiğimi. Mesela bir vizit günümü çeksem diyelim. Sabahtan vizite çıkıyoruz. Ya nasıl çekeyim şimdi yani? Olmaz. Yani hoca vizitte, arkasında 4-5 asistan abimiz ablamız, arkasında internler, arkasında biz 10 kişilik bir staj grubu, küçük grubum. Yani o kalabalık, o hengamede. Zaten hastaların odasına girip çıkıyoruz. Nasıl yani onu hiç çekemem. Bilmiyorum ama yani yapmayı gerçekten istiyorum. Ama bir yandan da sınavıma şimdi 7. haftaya giriyoruz. 7. haftaya giriyoruz. Sınavıma az kaldı. Hızlı konuşmak istiyorum çünkü bu vlogu uzatmak istemiyorum. Reyhan sakın editlerken kendine iş çıkarma kızım. 5 tane patates yeterli diye düşünmekteyim. Neyse işte ben size yine staj günlüğü çekmek istiyorum. Özetle. Gerçekten istiyorum bu arada. Ama vicdan yapıyorum çünkü vlog çektiğimde vlog'a ayrı bir vakit gidiyor, editine ayrı bir vakit gidiyor. Tam bu ikisine gidiyor. Vlog çekmediğimde de o vakitleri başka boş şeylere harcıyorum. Evet, bu da doğru. O vakitlerin hepsinde ders mi çalışıyorum? Hayır. O zaman vlog çekmeli miyim? Evet. Çekmeliyim. İnşallah. Şunları yıkayayım bir dakika. Evet, umarım bu vlogda çok konuşmam çünkü bunları editlemesi gerçekten zor oluyor. Ama muhtemelen konuşacağım. Editle Reyhancığım. Başka size anlatmam gereken neler var düşüneyim. Evet. Başka hiçbir şey yok çünkü hayatım sadece yani dahiliye stajım ve eve gel, kütüphaneye git, yemek ye, bunlardan ibaret. Bu vlogun konusu bile yemek yemek ve ders çalışmak olduğuna göre hayatımda başka pek bir şey yok. Ama aslında var. Evet. Dahiliye stajının son yarısında tenis kursuna kaydoldum. Ve tiyatro topluluğuna da girdim. O da haftanın bir günü yaklaşık 3 saat sürüyor okulda. O bayağı uzun sürüyor ya ama çok eğlenceli de bir yandan. Yarısını yapmıştım bu kabağın. Tarator yaptım. Cevizle yapın taratoru. Çok güzel oluyor. Kalan yarısını da balığımın yanına atacağım. Şimdi biraz hızlanmak istiyorum. Çünkü daha yemek yedikten sonra benim bayağı bir ders çalışmam lazım. Bir sürü slide bitirmem lazım. Şimdi şunları yıkayalım. Yine ben eğilmek zorunda kalacağım ama eğilemiyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Çünkü belimin ağrımasını istemiyorum eğilerek. Pişirme kağıdımı hızlıca seriyorum ve bir parçasını şöyle şurasına Keselim. Böyle hiçbir şey göremiyorsunuz. Şöyle yaparsak en azından tepsiyi görün hani. <laughs> Burada bir balığımız vardır da. Haçen. Ya ben balığı çok seviyorum ya. Balık o kadar güzel bir şeysin ki sen. Ben bir alabalığım sularda. <laughs> Tamam yapmayacağım bunu. Saçma oldu. <laughs> Evet, balığımı yıkadım. Şöyle yerleştirdik balığımızı. Şöyle bakın. Evet. Böyle size bakabilir. Biraz balık mutsuz gözüküyor. Öldüğü için olabilir. Neyse. İşte buraları hızlandırıyorum ben şimdi. Biber değil de bunun adı ne oluyor ya? Toz biber. Bu bir toz biberdir, evet. Bir şöyle. Neyse. Arkadaşlar bir tane evde bulduğum bir... Of. Tuz. Bunu şimdi fırına vereceğim. Kaç dakika pişmesi gerektiğini bilmiyorum. Her seferinde bakıyorum, olduğunu düşünüyorsam alıyorum. Zaten arkasından önüne bir çeviriyorum arada. O yüzden şimdi fırın zamanı. Aa, durun. Soğan, sarımsak. Bunları unuttuk. Bunlar da önemli. Çünkü lezzet verir. Ay gözlerim. Tamam, bu fırına gidiyor oldu. Şimdi kızılcık şerbetini açtım. Bir yandan da salata yapacağım.
Tabii ki de konuş. Hem ayrıca elini ayağını çekmezsin oradan. İşlerini ona göre ayarlarsın.
Salata malzemelerimi yıkadım. Bu dizi çok sarıyor ya. Çok eğlenceli. Karakterler inanılmaz. Şu an Doğa Fatih'in yanına geri döndü. Kıvılcım Hanım paramparça oldu. Evet. Dünkü bölümü izliyorum. Ben hep şey yapıyorum. Cuma günü bölüm yayınlanıyor. Ertesi gün çarpı 2'de YouTube'dan izliyorum. Çünkü 2 saat hiçbir diziye <laughs> veremem yani. Çarpı 2'de izleyince 1 saate bitirmiş oluyorsunuz. Tavsiye ederim. Pink Hanım yine ayılıp bayılıyor. Yeter artık ya, bu kadının manipülasyonculuğu ve blöfleri. Yani yeter, bir gerçekten bayılıp hastaneye yatsa inanacağız yani. Hiçbir ayılıp bayılmalık bir olay yok. Hani ufacık bir şey oluyor, pemben ben bayılacağım, tansiyonum var, kalbim var zaten, beni böyle üzmeyin. Yani yeter artık Pink yani gerçekten. Burada zaten ortalık karışmış. Senin derdine mi düşeceğiz?
Evet, şimdi bir yandan salata yapacağım, bir yandan da size Kızılcık Şerbeti yorumlayacağım. <laughs> Çoğumuz izliyor bu arada bu diziyi. İzlemiyorum demeyin, yalan söylemeyin. Yani geneli, ülkenin genelinin bir bilgisi var bu diziyle ilgili. En azından Twitter'a düşüyor yani, oradan görüyorsunuzdur. Ay bir de Tuna geldi diziye. Seviyor Sevmiyor Tuna var ya, izlemişsinizdir belki onu. Ben çok severdim Seviyor Sevmiyor'u. Tuna geldi diziye. Güzel oldu. Bence Alev'le artık düzgün biri olsun ya. Mesela bir tane avukat vardı. Hatırlıyor musunuz? Şeyin arkadaşıydı. Kıvılcım'ın arkadaşının kuzeni miydi? Can mıydı adı? Ben salatada naneyi çok seviyorum. O yüzden nane ekleyeceğim şimdi biraz. Uy. Bu kız neler çekti ya. Bu Doğa neler çekti ya. Çocuğunu kaybetti. Daha ona bile üzülemedi doğru düzgün ya. Selam. Evet, salatamı bitirdim. Yemeğim pişerken gittim dedim yatsı namazını kılayım. Şimdi de artık fırından çıkarma zamanı. Çünkü zaten bayağı oldu pişeli. Ben daha böyle yanık çıtır sevdiğim için uzattım biraz daha süresini hatta. Artık pişmiştir diye düşünüyorum. O zaman fırından alalım ve gelelim balığımızı. Tada! <laughs> Oh, durun, elim yandı. Zaten birkaç kere elim yandı. Ay, aslında biraz daha yanık olabilirmiş. Ama neyse, sağlık için daha fazla yakmayayım ve çekeyim size yakından. Güzel oldu bu arada. İşte balığımız hazır. Güzel oldu bence. Yani lezzetli oluyor. Seviyorum. Bu sefer kabak da koydum. Kabak koymadım. Burada da salata var. Tabağa ikisini servis edeceğim. Keşke altını yağlayıp koysaymışım. Ama yağlı kağıt koydum diye. Neyse, biraz balığımın altı yok. Balığımın altı. <laughs> Kuyruğun nerede? Niye böyle oldu? <laughs> Neyse durun şuraya koyayım. <laughs> Ya kuyruğu nereye gitti? Arkadaşlar kuyruğu yok. Neyse. Şunları şöyle <laughs> çaktım. Evet. Altı da hiç tutmamış. Çok güzel olmuş. Aa, kuyruğunu buldum. Nasıl? Bence çok iyi. Tadım zamanı.
Çok güzel. Balık çok güzel bir şey ya. Şimdi yemeğimi yiyeyim. Sonra size tekrar bir şeyler çekerim. Ders çalışırken falan artık. O zaman kapatıyorum şimdi. Tekrar görüşürüz. Evet. Yeniden merhaba. Ben yemeğimi yedim. Sonrasında bana bayağı bir ağırlık çöktü. Kızılcık şerbetinin kalanını da bitirdim. Yine Fatih'in yaptıkları yüzünden sinir krizi geçirmeli bir bölüm. Ve Pink Hanım da beni <laughs> deli ediyor artık. Neyse, ders çalışacağız. Ne çalışacağız? Romatoid artrit çalışmak için slide'ı açık bırakmışım. Şöyle bunu çalışacağım. Görmediniz <laughs> gerçi ama neyse. Derste tuttuğum notlara bakar mısınız? Herhalde derste biraz canım sıkılmış. O yüzden <laughs> yanlarına bunları eklemişim. Romatoid artrit çalışacağız ve eminim siz de çoğu insanlar görmüşsünüzdür toplumda. Yani çevrenizde. Bakın şu görüntü. Özellikle yaşlıların elleri bu şekilde almış oluyor belli bir zaman sonra. Ama romatoid artrit biraz sıkıntılı çünkü iltihaplı romatizma oluyor ve yani gerçekten acı çekiyor insanlar bu durumdan. Biz ilk hafta romatoloji alıyorduk. Vizitine gittiğim bir tane teyzeyi hala hatırlıyorum. İsmini unuttum ama bize anlattığı şeyleri unutamadım ve anlatırken de duygulanmıştı. Gerçekten yani kaç yaşından beri bayağı bu hastalıkla uğraşıyor ve hani net bir tedavisi olmadığı için sadece semptomlarını azaltabilecek şekilde bir tedavi izleyebiliyorlar. Yani ağrıları azalabiliyor ama hep var yani bu hastalık ve bu sene hastane ortamına girmemle birlikte biraz daha böyle bir şeyler için düşünebilme, kendimi sorgulayabilme, genel bir hayatı sorgulayabilme fırsatı elde ettim. Arkadaşlar, gerçekten dünyada bin bir çeşit hastalık var ve bir şekilde hepimiz bir şeylerle mücadele ediyoruz. Bir hastalıkla, başımıza gelen bir musibetle. Ben bununla ilgili Hastalar Risalesi'nde çok güzel bir kısım okudum. Size de okumak isterim. İnsan böyle başına bir hastalık geldiğinde diyor ki neden bu benim başıma geldi ya da neden bir hastalık başıma geldi. Ben de çünkü diyorum hani neden şu an eski halimde değilim bir hastalıkla uğraştığımda. Sağlıklı olduğum zamana geri dönmek istiyorum o an. İnsan hastalıktan hiç hoşlanmıyor haliyle. Ama işte bununla ilgili Hastalar Risalesi'nde çok güzel bir kısım var. 25. lema. Size birkaç kısım okuyabilirim. Hep birlikte faydalanmış oluruz. Tekrar tekrar hatırlamakta bence fayda var bunları. İkinci devada diyor ki: Ey sabırsız hasta, sabret, hatta şükret. Senin bu hastalığın ömrünün dakikalarına birer saat ibadet hükmüne geçebilir. Çünkü ibadet iki kısımdır. Bir namaz, dua gibi malum olan müsbet ibadetlerdir. Diğeri ise menfi kısımdır. İnsan hastalık, musibet vasıtasıyla aczinin zayıflığını hisseder.
Rahim yaratıcısına sığınır, yalvarır, halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Ya o kadar doğru ki ben mesela 2 hafta falan oldu herhalde, 1,5-2 hafta önce falan. Böyle hani salgın gibi bir şey var ya şu an, ya da klasik kış mevsimi hastalıklarına mı geçtik bilmiyorum. Çok şükür hani ben şu an kendimi daha da iyi hissediyorum. Ama ilk hastalığı aldığım, kaptığımı anladığım gün o boğazımdaki hafif ağrıyla başlayan, ardından bacaklarımın böyle tir tir titremesi. Hatta dedim ki yani ben bunu kendi kendime geçiremeyeceğim. Balıkesir'e gideyim, annemler bana baksın. O anı düşününce yani boğazını yutkunuyorsun, boğazında ağrı, burnun akıyor, hiç halin yok, hiçbir şeye halin yok. Gerçekten insan kendini o kadar aciz hissediyor ki yani diyorum ki annem bana gelsin baksın ya da ben gideyim bana baksınlar. Hani birinin bakımına muhtaç hissediyorum. Bitki çayları, onlar bunlar bir şekilde geçirmeyi başardım. <laughs> Çok şükür yani ilk defa yani kendi kendime yetmek zorunda kaldım. İnsan hastalık anında çok aciz hissediyor. Bu bir gerçek ve o aciziyetle de böyle şey fark ediyoruz. Hani ben acizim, kulum ama benim bir Rabbim var. O sonsuz güç, kudret sahibi ve ondan yeniden o şifa halini arzuluyoruz. Sen bana geçmişte de şifa verdin. Ben günlük hayatımda zaten hep sağlıklı, boğazım ağrımadan, burnum akmadan bir hayat geçiriyorum zaten. Ama şu an benim başımda böyle bir hastalık var ve şu an idrak ettim boğazımın ağrımayışının ne büyük bir nimet olduğunu, burnumun akmayışının, işte öksürmeyişimin, hapşırmayışımın. Yani bunların şükrünü eda edebilmek için insanoğlunun sınanması gerekiyor galiba. Sonra diyor ki devamında, hatta sabreden ve şükreden bazı hastaların bir dakikasının bir saat ibadet ve bazı kamil zatların hastalığının bir dakikasının bir gün ibadet hükmüne geçtiği sahih rivayetlerle ve doğruluğuna şüphe bulunmayan keşiflerle sabittir. Hatta yani Hazreti Eyüp'ü biliyorsunuzdur. Ya da bilmiyorsanız hani çok büyük bir hastalıkla sınanan peygamberlerimizden ve hani hastalığı o kadar ağır ama ona rağmen o kadar isyandan uzak ki son noktasında artık yani böyle hastalığı onun ibadetlerini yapmasına engel olduğu noktada dua ediyor. Google'dan tekrar bir açtım net bir şekilde söyleyeyim size diye. En son hastalığı dilini ve kalbini etkilemesi üzerine ibadet edememekten korktuğu için Allah'tan şifa istemiş ve şifasını bulmuştur. Eyüp peygamberin şifa bulmak için en meseniyet dürü ve enterhamür rahimin şeklinde dua ettiği Ya Rabbi bana zarar dokundu, sen merhamet edenlerin en merhametlisin. Yani o zarar onun ibadetine dokunduğu noktada şifa istiyor. Ama mesela ben kendimi düşünüyorum. Yani günlük o konforlu hayatımı olumsuz etkiliyor ya. Ben mesela bu noktada bile hemen şikayetçi hale geliyorum yani. Sağlığımın kıymetini çok mu iyi biliyorum da bu noktalarda şikayet ediyorum diye sormak lazım. Mesela şu kısım da çok güzeldi. Eğer hastalık olmazsa sağlık ve afiyet insana gaflet verir, dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur. İnsan kabri ve ölümü aklına getirmek istemez. Geçici hevesler ömür sermayesini boş yere sarf ettirir.
Hastalık ise birden insanın gözünü açar, vücuduna der ki ölümsüz ve başıboş değilsin. Bir vazifen var, gururu bırak, sen yaradanı düşün, kabre gideceğini bil, ona göre hazırlan. Yani hastalıklarla birlikte aslında biraz şey de anlıyoruz. Hani ben mesela şunu çok fark ediyorum. Hastane ortamına gittiğimde mesela romatolojide genellikle muhatap olduğumuz hastaların yaşları daha böyle 40, 50, 60 yaşları oluyor. Yani gençlik dönemleri artık geçmiş diyebiliriz. Ve mesela onları gördükçe diyorum ki şu an 22 yaşındayım ama yani bir gün benim de gençliğim gidecek ve yani yaşlılıkla böyle çeşit çeşit hastalıklar var. İnşallah sağlıklı bir yaşlılık dönemim de olur. Yani sağlıklı bir ömrüm olur hep. Ama yani bu bir gerçek. Hani şu anki gücüm, kuvvetim ya da uzuvlarımın çalışma durumuyla o zamanki farklı olacak. Yani mesela bir gözümün görmesi, işte ne bileyim dilimdeki tat reseptörlerinin, tat tomurcuklarımın aldığı lezzet. Hani nerede o eski tatlar diyor ya yaşlılar. Gerçekten eski tadı tuzu kalmıyor yani. Onlar gerçekten haklı. O reseptörler ilk zamanlardaki gibi olmuyor ki. Gençliğindeki gibi olmuyor yani. Her şey koku alırken işte burnumuzdaki reseptör, bütün uzuvların yani gençliğindeki gibi olmuyor. İşte dermanın kalmıyor bacağında, elin kolun halsiz daha oluyor, yorgun oluyor yani yaşlılar. Tabii bazı yaşlılar taş çıkarır. Belki ben onlardan daha yani bedenen yaşlı hissediyorumdur. Ama tabii işte gençlikte de iyice böyle sporumuzu yaparak hemen buradan <laughs> şey yapayım, tenisimize giderek, tenise başlayalı daha 2 hafta olmuştur. <laughs> Hayatımızda tabii ki bir hareket olsun her zaman ama gel gelelim ki gençlik ve bu tamamen çok sağlıklı olduğumuz günlerde %100 kalıcı olmayacak. Yani inşallah olur, daha sağlıklı günlerimiz olur, hep olur ama yani zamanla vücudun o kendini yenilemesi, hücrelerin o tazeliği, canlılığı yitiriliyor. Burada bir de şey diyor, sen kendinden sağlıklı insanlara bakıp şikayet edemezsin. Sağlığı daha kötü durumda olan çaresiz hastalara bakıp şükretmekle vazifelisin. Elin kırıksa kesilmiş ellere bak, bir gözün yoksa iki gözü olmayan körlere bak. Allah'a şükret. İnsanoğlu çünkü doyumsuz bir varlık yani bu konuda aksini söyleyemeyeceğim. Ama en azından şu sağlık noktasında bile yani sahip olduğumuz her şeye bir gerçekten şükredebilir miyiz? Yani şu videoyu izlerken bile en azından çok şükür Allah'ım desek yani bir farkındalıktır. Hatta ben şimdi şükür defterimi yazmak istiyorum. Bu benim şükür defterim ve ben buna aklıma geldiği her zaman, özellikle bu ara mesela 2 günde bir falan yazmışım. Şükür defterime bir şeyler ekliyorum. O güne dair şükredecek bir şeyler düşünüp buluyorum. Zaten biraz böyle üzerine düşündüğümde hemen ha şunu da yazayım, bunu da yazayım. Bak bugün bu oldu ve bu gerçekten şükredilecek bir şey oluyor. Mesela bugün ne yazacağım biliyor musunuz?
Elektriğin olması. Elektrik çok büyük bir şükür sebebiymiş. Çünkü elektrik olmadan gerçekten hayat bir noktada duruyor yani. Olmuyor. Çok zor. Su. Suyu da yazacağım. Çünkü bazen sular kesildiğinde de çok zorlanıyoruz. Bunları yazacağım. Sonrasında bugün mesela yediğim balık için şükür edeceğim buraya. Sağlıklı olduğum için. Sonra mesela elim kolum tuttuğu ve gidip alışverişimi kendim yapabildiğim için. Bu da bir şükür sebebidir. Ailem sağlıklı olduğu için, tıp fakültesinde olduğum için. Mesela tıp okumak benim için gerçekten çok istediğim bir şeydi. İçinde böyle çok zorlandığım zamanlar tabii ki oluyor. Mesela geçen gece anksiyetem gerçekten o kadar üst seviyeye taşındı ki dahiliyenin sözlüsünde çıkabilecek tarz şeyleri okudum ve dedim ki ne yapacağım ben bu sözlülerde, hani çok gerildim. Ama yani şu an içinde bulunduğum bölümümden mutluyum ve şükredeceğim buna. Çünkü istediğim şey buydu. Ama içinde zorluklar mutlaka olacak. Yani bu böyledir. Hani her şey mükemmel, wow, harika olmayacak. Yani hayatın içi biraz böyle bir şey galiba. İstediğim şeyler olduğunda onun içinde de zorluklarla karşılaşabiliriz ama bu hep onun bizi üzeceği ya da o zorlukların hep bizi böyle mutsuz edeceği, işte strese sokacağı anlamına gelmez. Mesela dahiliye sınavım bittikten sonra, sözlü ve teorik sınavımı Allah'ın izniyle geçtikten sonra inşallah şöyle bir derin nefes alacağım ve çok iyi hissedeceğim. Buna eminim. Çünkü o kadar uzun süre buna çalış, emek ver, çabala ve neticesinde de gerçekten bir şeyler öğren. Bunların sana bir geri dönüşü olacak. Güzel sonuçları da gördüğünde tatmin olacaksın, mutlu olacaksın inşallah Reyhancığım. <laughs> Kendime konuşuyorum bu arada. Evet, yine biraz uzun konuştuğum zaman da ilerliyor. Ben şimdi şükür defterimi yazacağım. Sonrasında da romatoid artrit çalışacağım. Saat 10. Ben erken yatmak istiyordum. Nasıl bir sürü şey çalışacağım. Allah'ım zamanımızı bereketlendir ya Rabbim. <laughs> Daha çok ders çalışabilelim. Çünkü ders çalışmak gerçekten istiyorum. İstemiyor değilim. Öğrenmeyi seviyorum. Bu konular benim mesleğim. Her zaman işime yarayacak şeyler ama gerçekten yetiştirmesi. Neyse durun. Bugün bir video daha izlemiştim. Orada da şey diyordu. Beyin bu olumsuzluk eki olan MMA'yı çok ayırt edemiyormuş. Mesela Allah'ım ne olur başımıza bir bela gelmesin demeyeceksin. Allah'ım ne olur güzellikler nasip et. Hani olumsuzu söyle, bu olmasın, işte şöyle bir şey gelmesin, sınavım kötü geçmesin değil, sınavım güzel geçsin. Özellikle annem sürekli beni pozitif düşünmeye teşvik eder. Ama bugün izlediğim video da çok güzeldi. Çok da haklı yani. Her şeyi böyle olumlu kelimelerle söze dökelim. Konudan konuya dağıldım. Kameramın şarjı bitiyor, şaka mı? Çok mu çektim ben bugün? Tamam bak şöyle yapalım. Ben şimdi kameramı şarja takayım. Ders çalışayım, sonra yine açacağım size. Bir şeyler daha söyleyeyim. Çok uzun konuştuğumu da farkındayım ama özlemişiz. Ne yapalım?
Romatoid artrit slaytını bir tur okudum, bitti. Şimdi hocanın bir de ayrıyeten kendi sayfasına yüklediği slaytlar vardı. Onları da tabletime indirmiştim. Güzel olduklarını düşünüyorum bayağı. Onları da bir okuyayım. Yani romatoid artriti okuyayım, sonra Behçet hastalığını okuyayım. Sonrasında da işte başka ne çalışmam gerekiyorsa devam edeceğiz. Bu arada metotreksat romatoid artrit tedavisinde sıkça kullanılan bir ilaçmış. Kendisi bir immünsüpresif ve kanser tedavisinde de kullanılan ilaç. Evet. Her güne bir yeni bilgi. <laughs> Dönem 3 arkadaşlar varsa bu videoyu izleyen, ne olur farmakolojiye güzel <laughs> çalışın. Çünkü dönem 4'te bayağı bir ilaç ismine ihtiyacınız oluyor. Evet. Şimdi ders çalışmaya devam. Romatoid artrit, bir tur daha slide okuma, sonra Behçet hastalığı.
Arkadaşlar, ders çalışırken video çekmek de güzel ama benim artık kamerayı tamamen kapatıp seri bir şekilde slide okumam gerekiyor. Bu süreçte biraz sıkışmış durumdayım. <laughs> Dua edin her şey yetişsin ve sınavdan kolaylıkla geçeyim. Sözlüden de teorikten de ve bütün stajlardan da kolayca geçeyim. İnşallah iyi bir hekim olurum. Bu arada üstüm çok Galatasaray gibi olmuş ama bu benim Saturday tişörtümdü. O yüzden giymiştim. Ama çok Galatasaray gibiymiş. Neyse. Ders çalışmaya devam edeceğim. O zaman videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aradan yaklaşık bir ay geçti diye tahmin ediyorum. İnşallah yarın, yani pazar günü bu videoyu hemencecik editlemeye çalışacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okumak bana gerçekten çok keyif veriyor ve sizle iletişim halinde olmak da çok güzel. Benden istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. <laughs> Ama ne zaman çekerim hiçbir fikrim yok. Biraz da gerçekler. Siz yine de yazın. İnşallah bir gün çekerim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol ders çalışın. İyi yerlere gelelim ve faydalı işler yapalım. Bazen motivasyonumuz düşebilir. Bu çok normal. Benim de düşüyor. Yani bir gün çok iyi ders çalışabiliyorum. Bir gün çok verimsiz geçirebiliyorum. Ama yani bir şekilde hep o yolda yürümeye devam. İnşallah. Görüşmek üzere. Ben ders çalışmaya devam ediyorum. Ama çok güzel olsun. Ders çalışmak güzeldir. Yeni şeyler öğretir. Hoşçakalın.